Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere Visual Studio Code kurulumunu ve temel olarak nedir, ne değildir ve nasıl işler bundan bahsetmeye çalışacağım. Öncelikle Visual Studio Code'umuzu indirmek için arama motorumuza Visual Studio Code yazıyoruz. Yazdıktan sonra ilk çıkan codevisualstudio.com'a tıkladıktan sonra bizi böyle bir sayfa karşılıyor. Güzel, eğlenceli bir sayfaları var diyebilirim. Burada download butonlarımız var iki tane. Burada da genel bir görüntülerini koymuşlar. Evet, yeni bir güncellemeleri varmış. Nisan'dan beri okuyabiliriz diyor. Okuruz bir ara. Şimdi tamam, download'ımıza basalım. Bastığımız zaman bize 3 tane seçenek karşılıyor. Windows için, Linux için, Mac için. Benimki Windows olduğu için Windows kuracağım. Siz artık hangisi ise onu tercih edebilirsiniz. Windows tıkladıktan sonra otomatik kendi indirmeye başlayacak zaten. Eğer başlamazsa da şurada bir link veriyor size. Buna tıklayarak tekrar deneyebilirsiniz şansınızı. Daha önceden <laughs> indirmiştim. Tekrar save'leyelim. 54 MB'lik bir dosyası var. Çok bir şey, çok uzun sürmez zaten. Bu arada bize biraz sitelerine göz atalım. Ne varmış burada? Nasıl bir görünüm olduğundan bahsediyor. Tamamlamasından bahsediyor. Debug yapma özelliğinden bahsediyor. İşte işaretlediğiniz yerleri tek tek debug edebiliyorsunuz. İşte extension'lar, uzantıları, yani destekledikleri veya kurabileceğiniz, ekleyebileceğiniz uzantılardan bahsediyor. Mesela C# varmış, Python, C, C++, işte dil destekleyicisi vesaire tarzı şeyler varmış. Bakın burada yani Visual Studio Code genel olarak işte HTML, CSS, JavaScript için kullanılıyor olsa da destekledikleri daha birçok dil de var. Mesela C++, Java, PHP, Python, Go, C#, .NET Core, TSQL tarzı dilleri de destekliyorlar. Bunlardan da yazabiliyorsunuz. Ama genel olarak dediğim gibi HTML, CSS, JavaScript üzerinden Visual Studio Code daha çok kullanılıyor. Yani text editor olarak geçiyor. Hani atıyorum Java için işte Eclipse veya NetBeans kullanırsınız. İşte C# için Visual Studio, yani direkt Visual Studio'yu kullanırsınız. Fakat Visual Studio Code'u da yine kullanabilirsiniz ama çok tercih edilmiyor. Genelde HTML, CSS, JavaScript için, web design, web tasarımı için, web siteleri için kullanılıyor. Bu arada exe dosyamız indi. Basalım. Evet, burada lisansları var. Bunu okuyup kabul edin. Yani ne kadar okursunuz bilmiyorum artık ama kabul ettikten sonra Add to Path mutlaka burada seçili olsun. Çünkü bu sistemde bir path, bir yol oluşturuyor ve o yol üzerinden bazı şeyleri tanımlamasını veya ulaşmasını yapabiliyor. O yüzden mutlaka seçili olsun. Desktop'ta bir tane, yani masa üstünde bir tane ikon, bir tane Nasıl söyleyeyim? Görüntü oluştursun mu diyor. Short kısa yol oluştursun mu diyor. Evet diyoruz. İstiyoruz, ona tıklıyoruz. Next'e tıkladıktan sonra bu neler istediğimizi söylüyor. Evet, yani bunları istedik. Install tıkladıktan sonra da birkaç tane next işleminden sonra kullanacağınız dili seçiyorsunuz. İngilizce var, Türkçe desteklemiyor bildiğim kadarıyla. İngilizce seçtikten sonra kurulumuzu tamamlayıp launch diyebilirsiniz. Launch da işte başlat, hani Visual Studio Code'u başlatabilirsin anlamında. Tabii ki ben de kurulu olduğu için şu anda bunu install etmeyeceğim. Installation'ı, yani indirmeyi, yüklemeyi cancel ettim, kapattım. Kapattıktan sonra siz launch diyeceksiniz. Ben de launch demiş gibi kendi Visual Studio Code'umu açayım. Evet, açtığımız zaman bizi böyle bir sayfa karşılıyor ilk başta. Tabii sizde şu kısım olmayacak. Bu kısımda new file, new folder tarzı bir şey yazacak. Ben daha önce açtığım için görünüyor. Ne yapabiliriz? Mesela bakalım, böyle bir görüntüsü var. Siyah bir ekranı, işte beyaz yazıları vesaire. Ayarlara geldiğimiz zaman renk temalarını ayarlayabiliyoruz. Burada açık temalar, burada koyu temalar. Mesela açık temasına bakalım. İşte mesela siyah yazılar, işte beyaz arka plan şeklinde. Veya işte yani başka şeyler var. Daha böyle kahverengi ve diğeri daha grimsiydi. Bu da fena değilmiş ama ben genelde bu grimtırak olan temayı tercih ediyorum. İlk başta bir HTML oluşturmadan önce sizlerle bir şey extend etmemiz gerekiyor. Extend etmek ne demek? Extend etmek uzantılar. Yani extension uzantılar, extend etmek de uzantı eklemek anlamında kullanabiliriz. Ben daha önce dediğim gibi yine işte extensionları kullanmışım. Mesela C#, JavaScript ve Live Server'ı kullanmışım. Şu an bu ilk ikisi, yani C# ve JavaScript bizim için lazım değil. Ama Live Server gerçekten lazım ve kullanımı çok tatlı olan bir şey. Bunları ve yüklemesi, indirmesi de çok, yani çok kolay olan şeyler. Mesela bu extensionlara buradaki dörtlü şey, kare gibi şeylere tıkladığımız zaman Live Server yazıyoruz. Live Server yazdığımız zaman evet, ilk sıralarda çıkacaktır muhtemelen. Buna tıklayın. Sizde tabi burada install butonu olacak. Başka herhangi bir şey olmayacak diye hatırlıyorum. Bu install'a tıkladıktan sonra çok kısa bir kurulumu, çok kısa bir indirmesi var. Cidden yani birkaç saniye sürüyor. İndirdikten sonra artık kullanabilir hale geliyorsunuz. Bunları onu anlatıyor ama tabii hani ben size kendimi göstereceğim zaten birazdan nasıl kullanıldığı, nasıl olduğunu. Extensionlar dediğim gibi işte hani burada başka dilleri de kullanabilirsiniz. Yani mesela Python yazdığı zaman Python'la ilgili yani bir sürü extension, bir sürü başka şeyler çıkabiliyor. Mesela işte C#.
C# yazdığımız zaman C# ile ilgili eklentiler çıkıyor. Yani siz bu dilleri de istediğiniz zaman buradan extensionlarla yükleyip install edip rahatlıkla kullanabiliyorsunuz. Bunları yazabiliyorsunuz diyelim. Gelelim file'ımıza. Burada normalde size bomboş dediğim gibi herhangi bir şey kurulu gelmeyecek, bir açık gelmeyecek bir dosya falan. Buna file tıkladıktan sonra open file diyeceksiniz. Open file dedikten sonra ister desktop'unuz ister başka bir yere bir tane dosya oluşturun. Ben şu an size anlatmak için Visual Studio Code kurulum diye bir dosya oluşturdum. Ve içi boş bir dosya olabilir. Bunu open deyin. Evet, buna open dedik yani sizden bende açılı olduğu için şu an bir şey yapmadınız. Open dediğiniz zaman bunu açacaktır. Açtıktan sonra burada new file'a tıklayabiliriz. Burada new file'a tıkladığımız zaman ben size birkaç, yani bir süre sonra temel seviyede HTML nasıl öğrenilir, nasıl HTML kodları yazılır, HTML nedir, ne işe yarar anlamında bir video serisi çekmeyi planlıyorum. Orada size daha iyi anlatacağım ama şimdilik çok temel bir HTML nedir'in de üzerine ufak bir geçmek istiyorum. İlk HTML kod bloğumuzu, kod sayfamızı oluşturmak için de buraya ilk html.html yazıyorum. .html bizim HTML dosyası yazacağımızın bir göstergesi. Bunu eklemek zorundayız. Ve baştaki kısımda HTML olmak zorunda değil. Deneme HTML de olabilir. Enter'a tıkladığımız zaman bize bir burada dosya açacak. Yine içi bomboş ama böyle HTML dosyası olduğunu biz bunu biliyoruz. Çünkü uzantısını HTML olarak verdik. Normalde uzun uzun işte HTML iskeletini oluşturabiliriz. Ama Visual Studio Code'da bunun kısa yöntemi var. Ünleme bastığınız zaman Emmet diye bir sistemi var. Bir eklentisi var. Ünleme basıp Enter'a bastığınız zaman size direkt hazır HTML iskeletini size verecektir. Bunu hemen bir çalıştıralım. Ama nasıl çalıştıralım? Hatırlarsanız Live Server Extension, yani eklentisini install etmiştik, eklemiştik, yüklemiştik sistemimize. Bunu nasıl çalıştırabiliyoruz? İster bu kod dizinin içerisinde sağ tıklayıp Open with Live Server diyebilirsiniz. İsterseniz de bu buradaki file'ın üzerine sağ tıklayıp Open with Live Server diyebilirsiniz. Bunu demeden önce çok ufak şuradan bahsedeyim. Dokümanımızın type'ını, dokümanımızın türünü HTML olarak tanımladıktan sonra İngilizce yazacağımızı söylüyoruz. UTF-8 diyerek de Hangi char setini kullanacağımızı belirtiyoruz. Hangi harfleri, kelimeleri kullanabileceğimizi belirtiyoruz. Bu UTF-8 global bir şey. Burada işte content'in, yani içeriğinin ne şekilde boyutlarının olacağı, genişliğinin ayarlamasını vesaire yapıyor. Bu ünleme bastığı zaman default olarak yapıyor zaten ama tabii sonrasında bunları siz değiştirecek olabilirsiniz. İşte dili değiştirebilirsiniz ya da ne bileyim işte content'ini bunu değiştirebilirsiniz. Bunlar tamamen size kalmış. Bunları dediğim gibi videolarda, HTML videolarında zaten sizlere anlatmaya çalışacağım. Burada bir head'imiz var. Burada da bir body'miz var. Bu body'miz ne işe yarar? Bu body'mizin içerisinde HTML, esas HTML kodlarımızı yazacağız. Yani sayfada görünecek HTML kodlarımızı yazarken head'in içerisine şu title hariç HTML dosyasını düzenleyecek, içerisindeki sistemleri ayarlayacak veya bazı şeyleri entegre edeceğimiz şeyleri çağırırız. Bunların hepsini ileride daha iyi göreceğiz. Şimdi ben bunu bir Ctrl S ile kaydedelim ve Open with Live Server diyelim. Yani gerçek zamanlı bir serverla açalım biz bunu. Evet, internet sayfa aslında açıldı. Tabii ki bomboş çünkü içeride biz hiçbir şey yazmadık. Ama bakın burada bir document yazısı var. Bu nereden geliyor? Buradaki title'dan geliyor. Demek ki neyi anlamış olduk? Buradaki title head kısmında sitede görünen tek şey aslında. Ve bu page'imizin, yani sayfamızın üst tarafında bulunan yer. Bunun doküman yerine ne yapalım? Hello World yapalım. Ve Ctrl S'ye bastığımız zaman bakın direkt hiçbir yenile butonuna basmadan veya tekrar açma gereği duymadan direkt Ctrl S ile kaydettiğimiz zaman live olarak, yani eş zamanlı canlı olarak buradaki değişikliği buraya da yansıtıyor. Bu bakımdan çok güzel. Yani bu şekilde ekranı ikiye bölüp şurayı da biraz daha küçültüp kendinize kod yazmak için alan bırakıp buradan çok güzel mesela H1 diye bir tagimiz var. Bunları hep anlatacağım size. Sadece şu an birkaç göstermek için yazıyorum. Mesela buraya bir şeyler bir şeyler yazdınız. Görmek istiyorsunuz nasıl göründüğünü. Ctrl S'ye bastığınız zaman direkt burada hiçbir şey yapmaya gerek kalmadan, yani yenile butona basmaya gerek kalmadan yazdığınız şeyin görüntüsünü veya çıktısını burada çok güzel bir şekilde, çok kolay bir şekilde görebiliyorsunuz. Live Server bu yüzden çok güzel, çok yararlı. Çok da kolay bir şey. Bu yüzden kullanıyoruz. Kurulum ve anlatacaklarım şimdilik bu kadardı arkadaşlar. Yani başka merak ettiğiniz bir şey varsa bunları da söyleyebilirsiniz. İleride bunlardan da bahsedebiliriz. Ben dediğim gibi bir süre sonra sizlere temel seviyede HTML kursu için bir video serisi hazırlamayı düşünüyorum.
Umarım yararlı olmuştur. İndirme linkini yine videonun altına bırakacağım. Yani Visual Studio Code yazdığınız zaman direkt çıkıyor. Ancak ben yine bırakacağım videoyu. Bir sorunuz, bir kurulumda veya kullanırken bir yanlış hata olursa bana yazabilirsiniz. Emin olun cevap vermeye çalışacağım. Teşekkürler arkadaşlar. İyi günler.